Yine bir, e, sözsüz kaldığımız bir an daha. E, gördüğünüz gibi battaniye ve ben karşınızdayız. Bu soğuk kış günlerinde battaniyenin altında televizyonda ne seyrediyorum dediğiniz anda e, seyredebileceğiniz birkaç öneriyle geldim. Bu önerilerin bir tanesi çok yakın kız arkadaşlarımın önerileri. Böyle beş tane dizi onlardan aldım. Bir de en çok seyredilen on tane Türk filmi, Türk dizisi, on tane de yabancı dizi söyleyeceğim size. Sizin favoriniz varsa benim kaçırdım, bana da yazın ne olur. Ben de artık çünkü bu söylediklerim, söylediklerimin çoğunu izledim. Şimdi ilk başlayacağım şey e, değişik platformlarda en çok seyredilen Türk film e, dizilerinden on tanesi. Birincisi e, Kulüp dizisi, iki sezon. Birincisini izledim, ikincisini de izledim. E, böyle bin dokuz yüz ellilerin İstanbul'larına geçen bir drama. Hapis cezasının ardından kızıyla yeniden bağ kurmaya çalışan bir annenin hikayesi aslında. Dönemin atmosferini, karakterlerini, kıyafetini çok iyi yansıtıyor. Ben çok beğendim şahsen. Ee, özellikle ilk bölümde aşırı etkilenmiştim. Ee, bir de açık ara her e, kime sorsam birincisi Kulüp çıkıyor. İki, Bir Başkadır. Netflix'te bu. İstanbul'da farklı sosyo-kültürel geçmişlere sahip bir grup insanın kesişen hayatlarını ve içsel yolculuğunu anlatıyor bu dizi. Derinlikli karakterler analizleriyle dikkat çekiyormuş. Bunu ben seyretmedim. Ee, sizin e, bir yorumunuz varsa çok duymak isterim. Üçüncüsü Exxen'de Gibi. Absürt komedi aslında bu. Bunu ya çok seviyorsunuz ya da nefret ediyorsunuz. Ama ben Exxen'de her zaman Hasan Can'ı seyretmeyi çok seviyorum. Birazcık böyle onun da seveni sevmeyeni çok var ama valla Cem Yılmaz'dan sonra beni güldüren tek komedyen diyebilirim. Ee, çok, çünkü çok fazla komedyen yok. Gibi alternatif Exxen varsa e, Hasan Can'ı da seyredin derim. Aa, net dördüncüsü e, Netflix'teki Zeytin Ağacı. Hala seyretmediyseniz mutlaka seyredin. Bu aile dizimini anlatan e, bir film. Tabii ki dizide anlatıldığı gibi e, bu kadar kolay olmuyor. Ben de kendim deneyimlemiş biri olarak söylüyorum. E, ama böyle battaniyenin altında keyifle akan e, güzel bir dizi. En çok seyredilen beşinci Türk dizisi ise Masum, Blue T V'de bu. Emekli bir komiserin ailesi tarafında gelişen gizemli olayları konu alıyor. E, çok sürükleyici, çok keyifli, e, güçlü oyuncu kadrosuyla da e, dikkat çekiyor. E, altı Aşk yüz bir. Bu birazcık böyle e, hafif bir dizi aslında ama ha bir pazar günü nasıl geçiriyorum dediyseniz bin dokuz yüz doksanların Türkiye'sinde dışlanmış bir grup gencin öğretmenlerine aşık etmeye çalışırken kendi aralarındaki bağları ve aşkı keşfetmelerine sebep olan tatlı bir dizi.
yedide Yeşilçam. Bunu sen seyretmiştin galiba Hüseyin, değil mi? Yeşilçam'ı sen mi seyrettin? Ee, bunu Blue T V'de bulabilirsiniz. Bunu çok bir, bir iki arkadaşım söyledi. Ben, benim de listemde e, onlar da böyle birazcık eski Yeşilçamcı aslında. Onlar çok beğenmiş. bin dokuz yüz altmışların Türkiye'sinde Yeşilçam sinemasının altın çağında ayakta kalmaya çalışan bir yapımcının hikayesini anlatıyor. E, ilgilenenlerin dikkatini çekeceğini düşünüyorum. sekiz numarada Türk dizisi olarak devam ediyoruz. Kuş Uçuşu Netflix'te bu. Yeni nesil bir kadının kariyer basamaklarını hızla tırmanmak için geleneksel yöntemler yerine yaşadığı çatışmaları ele alan bir drama bu. Ee, ben çok beğendim bunu. Ee, size de önerebilirim. Türk dizisi arayanlara çok çok güzel bir alternatif. Dokuzuncu öneri Netflix'ten gelmiş elli metrekare. Bunu ben izlemedim. Ee, konusu da şuymuş. Patronu tarafından ihanete uğrayan bir tetikçinin kimliğini gizleyerek yeni bir hayata başlamasını ve geçmişi, geçmişiyle yüzleşmesini konu alıyormuş. Kara mizah ve dram unsurlarının bir araya getirildiği bir dizi. Ee, onuncu ve son Türk dizisi önerimiz ise Sıcak Kafa. Bu da Netflix'te. Dünyayı etkisi altına alan bir delilik salgını sırasında e, bu salgından etkilenmeyen tek kişi olan eski bir dil bilimcinin hikayesini anlatan bu dizi, e, distopik bir evrende geçen sürükleyici bir macera sunuyor diye, diyor yorumlar. Şimdi bunlar ilk ondaki Türk diziler. Peki ilk onda globalde ne seyredin diye sorduklarımda açık ara bir Squid Game çıkıyor. Ben nedense Squid Game'den hoşlanmadım ama e, yorumlar aşırı çok iyi. Sen de. İkincisi daha da mı iyi? Ha, kötü ama birincisi iyi. Ha, birincisi iyiymiş. Okey. İki de La Palma Netflix'te. Dram ve gizem unsurlarını araya getiren bu yeni dizi kısa bir sürede geniş bir izleyici kitlesine ulaşmış. Yan tarafta da afişlerini görüyorsunuz, oyuncularını görüyorsunuz. Ee, çok kısaca böyle detaylı detaylı anlatmıyorum ki ilginizi çeken konu başlıklarını hani kaçırmayalım diye. Üçte de e, Virgin River var. Netflix'te altı sezonluk bir dizi bu Virgin River. Ee, küçük bir kasabada geçen romantik bir dramaymış genel olarak. Dörtte Black Doves. Netflix'te bir sezon suç ve gerilim anlatıyor. Ee, beşte The Madness. Ay, bunu seyretmeyen kalmadı herhalde. The Madness psikolojik gerilim e, türündeki bu yapım. Yani beni çok geriyor ama maalesef ben de bir iki dizisi, iki bölüm seyrettim. Ben de müptelası oldum bu Madness'ın. Çok iyi.
No Good Deed bir sezon yine Netflix'te, suç ve dram türünde bir film, dizi pardon. Yedinci sırada The Last of Us iki sezon. Bu H B O'da popüler video oyunlarından uyarlanan bu dizi e, özellikle ikinci sezonuyla çok büyük bir ilgi görüyormuş. E, ya bazen konu sizi cezbedebiliyor, bazen de oyuncular sizi cezbedebiliyor. Hangisi bilmiyorum ama bunlar bayağı hani reytingleri de yüksek olan diziler, onu söyleyebilirim. Sekizinci sırada e, Stranger Things, muhteşem. Muhteşem. Şu anda Netflix'te beş bölüm. Eğer aa böyle uzun soluklu bir şey izleyeceğim diyorsanız bin dokuz yüz seksenlerde geçen bir dizi. Bilim kurgu ve nostalji. Felaket güzel bir dizi yani. Bu çok kesinlikle kış günlerinde size e, güzel bir arkadaş olabilir. Dokuzuncu önerilen dizi e, Black Mirror. Bu yine Netflix'te ve yedi sezon olmuş ama çok akıcı giden, çok eğlenceli, teknoloji aslında e, konusu. E, yedinci sezonuyla da e, gerçekten daha da nasıl gidebil, bitti dediğim yerde yeniden nasıl doğulur anlatan güzel bir e, dizi olmuş. Onuncu e, Emily in Paris. Yine seviyorum yani. Hem kılık kıyafet güzel, konular güzel, çok modern, günümüzün e, bu zamanda geçen, Paris'te geçen bir dizi. Bilmiyorum siz erkekler çok seviyor musunuz ama ben hala çok seviyorum. E, üçüncü konu başlığım, yine konumuz şey, e, diziler ama bunu yakın arkadaşlarıma sordum. Dedim ki ben yarın işte YouTube çekeceğim. Dün e, bir arkadaşımızın evinde yemekteydik. Dedim ki gel hani bana çok güzel dizi söyleyin dedim. E, bu tavsiyelerimin çoğu Arzu Sabancı'dan geldi bu arada. İlgileniyorsanız dedi ki acayip dedi, True Detective her bölümü sanki bir film gibi e, dört sezon oluşan Jodie Foster'ın başrolünde oynadığı bu diziyi mutlaka seyret Aslı dedi. Bu, bunları ben seyretmedim. E, bu akşam başlıyorum. True Detective Night Country e, güzel bir alternatif olabilir. İkinci Arzu ablanın e, önerisi de e, bu arada e, Jodie Foster e, bu filmde dördüncü sezonunda Emmy'de e, en iyi kadın oyuncu e, ödülünü aldı. E, o sebeple de oyunculuğunu da özellikle çok merak ediyorum. Ha, bunu Arzu abla söyledi ama ben bunu seyretmiştim zaten. Emilia Pere, Perez. E, Emilia Perez dizisi Mubi'de. Mubi'den indirmeniz gerekiyor. E, bir e, Meksika kartelinin ameliyatla e, erkekten kadına dönmesi ve e, kadın olarak e, kartellerin arasında nasıl var olduğunu anlatan çok güzel bir dizi. Çok. Bunu e, ben de tavsiye ediyorum. Arzu ablanın üçüncü önerisi ise e, Disclaimer. Disclaimer'da çok yüksek rating alan e, çok iyi bir diziymiş. Bunu ben seyretmedim. Bu üç öneriyi de sizinle paylaşıp Battaniyemi de aldığıma göre dizilerime, e, sahlepime, yaz, kışları çok severim yanında kestaneyle dönüyorum. Sizin Aslan'ı mutlaka izle dediğiniz varsa lütfen bana yazın. E, size güzel eşlik eden inşallah güzel diziler tavsiye etmişizdir. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olun. Eğer böyle bir butoncuk var zil şeklinde, onu e, bastığınızda size e, notification, bir bildirge geliyor. E, gerçi her perşembe saat on sekizde videomuzu yayınlıyoruz. altı senedir. E, üye olmadıysanız onu da bir hatırlatayım. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.